Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. Kafa topu iki oynuyoruz. Ee, Brawl Stars videoları gelecek, gelmeyecek değil. Bugün kafa topu çekeyim dedim. Sizlere göstereyim kendi hesabımı. Kral e, C P benim hesabım. C P koydum böyle bu şekilde. Ee, buradan adınızın üstüne tıklayıp, yani şuraya tıklayıp adınızı değiştirebiliyorsunuz. Ama ben adımı seviyorum. Değiştirmeyeceğim. Hem de elmasım çok fazla değil. Burada e, sıradan karakterler var bu şek-, e, bu şekilde. Bir dakika. Evet, tanıma devam ediyorum. E, reklam değil arkadaşlar. Oynadığımı gösteriyorum sadece. E, burada nadir karakterler var. Burada efsanevi, benim çok efsanevim var. Bu şekilde. Burada sıradanlar yine var. Nadirler var. Sonra yine efsaneviler. Ben aralarından en çok sevdiğim şu anda bu oldu. Bu şekilde buradan giysileriniz falan giy-, giydirebiliyorsunuz karakterinize. Ve buradan takım kurabiliyorsunuz. Şu an ben Konyaspor'dayım. Ee, ama başka şey yapmış. Arkadaşlar gelebilirsiniz bu takıma benimle beraber. Maçlar atabiliriz. Güçlerden hani böyle şeyler falan yapıyorsunuz. Güç seçiyorsunuz falan filan. Ben şu an on dördüncü seviyeyim. İnşallah siz de büyük seviyeler olursunuz. Bu arada biz, e, şey olmuşuz. Baktığımda, e, on abone olmuşuz. Çok teşekkürler. Ve like, e, like sayımız daha çok geliyor. Çok teşekkür ederim bun-, e, bunun, e, bunun için. Epeydir video atmıyordum. Belki video üst üste video gelebilir. E, onu da söyleyeyim. Mesela, e, şöyle diyeyim ki videoya mesela beş like atarsanız eğer ki, dedim ki ben buna, demek ki bizim yüzde onun da beşi, e, yani yüzde ellisi seviyormuş yani bu vi-, kafa topunu derim. Ve kafa topu videolarını atmaya devam ederim. Videom bu kadardı. Benimle oynamak isterseniz eğer ki, e, adını gördünüz, e, takımımı gördünüz, karakterlerimi gördünüz, her şeyimi gördünüz. Buradan sosyalden de Facebook'tan da bağlanabiliriz. Hoşça kalın. Bay bay diyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.